Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 vs 1 oynuyoruz House 2'de. Oyunun sonuna doğru size ismini vereceğim. Abi bir şey geliyor. Bir cisim gördüm sanki. Ink. Aa, seni hiç görmedim. Ha, ikimiz de beraber öldük. Ne güzel. Hepimiz kardeşiz. Silah aldım ben. Umarım bir şey olmaz. Bu da silah aldım mı hiçbir fikrim yok. Ekran böyle bir büyütmeye karar verdim. FPS az bir kasıyor ama neyse.
Double kill.
Aha vallahi vurdum. Şu anda hiç ses gelmiyor o yüzden. O yüzden sessiz oynamak zorundayım. Gel gel gel. Nerede lan bu çocuk? Ananı. Aa gördüm seni. Ink. Ay vuramadım. Mermim bitmemiş.
Double kill.
Aha vurdum. <laughs> Merhabalar. Şimdi nereden doğacak acaba çok merak ediyorum. Gel gel gel. Nerede lan? Gel bir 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 bir. Şu anda nereden geleceğini çok merak ediyorum. Her an her şey olabilir. Nerede hiçbir fikrim yok şu anda. Ya da oyundan çıktı mı bakayım. Yok çıkmamış. Ben göremiyorum ama. Çocuk yok lan. Ha gördüm. Ink. Vurdun mu? Oy. Ne güzel bir vuruş. Anan. <laughs> Nasıl ölmedi? Vur. Tak. Abi nasıl geçmiyor anlamadım. Enk. Abi vuramadım. Gel gel gel. Abi vurulmuyor lan. Ya da ben mi isabet ettiremiyorum? Çünkü oka doğru geliyor. Şu an bastığım tuşa geliyor ama sirik geçiyor sanırım. Ink. Abi her an ölebilirim. Adam iyi vuruyor çünkü. Ink. Gittikçe bana yaklaşıyor ha. Uzaklaşayım. Hemen tahmin etmiş. Dur. Aynı silahı seçeceğim. Neden? Ben bununla oynayacağım lan. Ben bununla iyi oynuyorum.
Double kill.
Vurdun mu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Şu anda merak ediyorum nerede? Ha gördüm. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Unutma böyle kolay. Adam havada yakaladı beni. <laughs> Abi ben de küçük silah alayım. Ben şu yeşilden alacağım. Ama şey olarak küçük. Vurdun mu? Ak.
Ha, isabet ettiremiyorum. Ben mermi olarak ses... Ben ses duyamıyorum ki abi. Sesi açacağım ben. Geliyorum, geliyorum. Nerede lan bu çocuk? Gel bakayım. Tak. Aa, giderken avlandı. <laughs> Ben de nereden geleceğini hiçbir fikrim yok. Kesin buradan gelecek. Heh, oradan gelecek. Evet, tahmin etmiştim. Abi vuramadım. Vuramıyorum.
Double kill.
Vur lan. Aha. Nasıl da vurdum ama. Nasıl da vurdum. Nasıl da vurdum. Ama burada değil. Sanki. Dur, buradan da gelir. Hep oradan doğdu çünkü. Buradan da gelebilir. Ha, buradan gelecek. Burada yoksa. Ha, gördüm seni. Oyundan mı çıktı? Yok, oyunda. Nerede? Ben göremedim. Nereye gitti? Hey! Buradaymış. Bunk. İsabet atışımda kötü olduğunu söylemiş miydim? Ana. Her an ölebilirim. Aha. Vurdum ya bak. <laughs> Kesin buradan doğacak. Ya abi ne? Ana. Hadi bak. Aha, gördüm. Şu anda güzel bir kapışma var. Umarım ben alırım. Anam. Sıyrık geçti. Şu anda hiç doğmamış bile olabilir. Öldü mü lan? Ölmemiş. Şu an oyunun sesleri gelmediği için duyamıyorum. Anam. Ya ben bıçak almayacaktım ya, elimdeydi. Neyse. Belli etmeyeceğim. Ha, vuruldum. Olamaz. Olamaz. Neyse, ben bunu almayacaktım zaten. Bunu alacaktım. Vurdum mu? Aa, nasıl vuramadım? Gel. Lan şu an mermi doldu mu? Ha, ben mermi doldu mu duyamıyorum ki. Böyle nasıl ölmek? Bu ne arkadaş ya? Şunu alacağım. Bu beni daha sakin ettiriyor.
Şu anda oyunun sesleri gelmediği için ne şey duyuyorum. Adamın nerede olduğunu, yürüyüş adımlarını, ne de sıktığı silah, yani mermi doldurdu mu doldurmadı mı onu bilmiyorum şu an. Hiçbir, yani Barış Pro'yu bilirseniz bir tane sahnesi vardı. Sunucu çökmüştü, ses gelmiyordu. Onun gibi yani ses olarak. Gel. Anam. Vuramadım. Gel anam. Vuramadım. Abi nasıl vuramadım? Gel anam. Aa bana geldi ama vurulmadım. Nasıl oldu? Gel anam. Vuramadım. Anam. Vuramadım. Ink. Abi ben isabet ettiremiyorum. İsabet oranım çok düşük. Adamı korkutmaya çalışıyorum da korkutamadım. Hı. Oyunda bir hata var. Adam oyundan mı çıkacak anlamadım. Öldü. Bence oyundan çıkacak. Sanırım oyundan çıkacak büyük ihtimalle. Çünkü bana böyle durdu böyle. Nereye gitti acaba? Ha bak yeni birisi gelecek demiştim. Kesin bir şey çıkacak demiştim. Artsına Let's go. Sonundan bir isabet bre. Ne ne bebe. Olamaz. İyi ben de bunun kromlusunu alırım ben de. Üsküdar'a. Hadi. Korktum. Aa, nasıl da vurdum, nasıl da vurdum, nasıl da vurdum. <coughs> Aha vurdum. Nasıl da vurdum, nasıl da vurdum. Yes. Böyle giderse videomuz kısa sürer yani. Bu ne? <laughs> Anam! Nasıl? Görmedim adamı. Aslında ilgim dağılmıştı. İlgim dağılmasaydı şu anda onu ben vurmuş bile olabilirdim. İlgim dağılmıştı orada. Ben söylüyorum ya. Aha. Nasıl da vurdum. Nasıl da vurdum.
Adam nerede? Yaşar geliyor, Yaşar. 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 Öldü mü lan? Öldü mü bu? Ölmemiş. Mükemmel bir intihar ediş. Valla. Gel gel gel. Kesin burada beni pusuyordur. <laughs> Oyunun sesi full kısık olduğu halde bile yapabiliyorum yani. Sıkabiliyorum. Bu nasıl bir tesadüf? Anlamadım. Ay! Gel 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 gel. Gel lan. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Tamam sen. Ay. Öldüm. <laughs> Öldüm. Ne güzel öldüm ama. <laughs> Arkadaşlar bu önündeki kıyafet ben oluşturdum bu arada. Hatırlarsanız bir tane video çekmiştim. Tişört, tişört, tişört nasıl yapılırdı diye. Öyle bir başlık atmıştım. Oradan yapmıştım. O yüzden satış kapalı şu an. Dur şöyle büyüteyim hadi. Öldü mü lan bu? Yok, ölmemiş. Hadi. Öl lan. Abi isabet ettiremiyorum. Nereye atıyor? Yani. Baksana ben buraya atıyorum resmen. Abo sıyrık geçti. Öldü mü? Ölmedi. Belli oluyor. Şu an öldü mü ölmedi mi? Hiç çıkmadığına göre ölmüş. Ölmemiş olabilir. Öldüyse çok şaşırırım. Çünkü hiç görmedim bile öldüğünü. Arkalayabilir beni. Hey! Korktum. Hayır. Buna izin vermeyeceğim. Hile yapacağım. Gel. Şu anda çok güzel bir kapışma. Ay. Aa dedi ama. Adam bunlar hep beni buradan sıkıyor ama. İyi ben de sıkayım. Öl lan. Adam oynamasa vuracağım da adam oynuyor. Baksana adam sağa sola koşturuyor. Sinir oldum. Ölebilirim her an. Ölebilirim her an. Ay! Git lan. Lan şu mikrop gitse var ya sinir oldum. Git. Abi sıkamıyorum. Sinir oldum. Çık çık.
Eğer vurursa var öyle bir sinirlenirim ki. Ben şöyle ekranı büyütmeden olmayacak sanırım. Şöyle yapayım. Aa! O nasıl bir şey? Hı. Ölmesi lazım. Aa, nasıl ölmüyor? Abi nasıl ölmüyor? Anlamadım ya. Ya abi çok... İyi lan ben de zıplayacağım. Hadi lan ben de zıpladım. Hadi. Ha. Öl ya. Sinir oldum bu adam. Kadına. Adam diyorum ya. Erkek mi o? Abi benim isabetim sıfır. Yemin ederim isabetim sıfır. İnk. Ya ya ya. Ödüm koptu. Hadi bakayım. Abi ben sıkamıyordum. Sıkamadım. O zaman uzaklaşarak sıkarım ben de. Git. Mikrop. Mikrop tamam ben de. Tövbe. İyi ben de arkalarım. Hı. Sıkamamaya başladım. Bak ilk başta sıkıyordum, şimdi sıkamamaya başladım. Şu kadın yüzünden. Git lan ya üf. Allah'a şükür. Şu mikroptan kurtulduk. Ne oldu ne oldu diye şöyle Ha, çıktı. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz buradan olsun. Oyunun sonlarına doğru oyunu göstereceğim demiştim. Hadi göstermeye gidelim. Oyunumuzun ismi bu arkadaşlar. Araştırıp bulabilirsiniz. Böyle fazla oyunlar içinde 1 ve 1 V'yi boşluk bırakıp V yazın çıkar bir sürü. Bu var. Bu var. Sonra harici ne? Daha var yani. Falan falan var. Bu ne ya?
Dur şöyle diyelim bir de. 1V diyelim, belki çıkar. Ay şu ne ya, çok merak ediyorum. Yani daha var fazla yani. 1v1 yazalım. Yani bu var işte. Bulabilirsek hatta da vardır yani. 1v1. Şimdi bu ve bu çıkıyor. Daha var ama. Daha var ama biz bulamadık. Daha var arkadaşlar. Araştırıp bulabilirsiniz. Hadi benden video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Mutluluk kalın.